Senden adam olacak.
Let's do this and get back in time for check. Decoys out.
<clears throat> Oo. <laughs> Memati aldı başı.
Memati Paşa aldım. Altta altta.
Çok mu? La bu oğlum öldü sene oğlum.
Bak bak bak.
Altı üstü abone yapacağım. Lan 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 ölmüyor.
Benim de mermim işte.
Oğlum ölmüyor. Lan.
Kaç vurdun?
altmış dört mi ne galiba?
Ulan ben de otuz mu ne vurdum?
altmış yedi vurmuş. Oğlum ama ölmedi o. Sen o kadar sıktın, nasıl öldüremedin? Ted Dedim herhalde iki tane iki canı var orada.
Oğlum ben ona bir iki mermi değdirdim çok değdirdim.
Dedim herhalde yardım adam. Bir bakayım ki. Oo.
Ay ben silah mı zor ya.
Oo. Ne oldu lan?
Tabancalan o yani.
Tabancanın ucu koptu.
Yılmaz.
<laughs> Söylesene. Oğlum.
Tabancanın uzi koptu.
A K ama niye hala M P yedi alıyorsun?
Kim?
Sen.
M P dokuz ha.
A K, A K'm vardı.
Olsun.
Alttaki merdivenlerden mi geliyorlar sanki?
Ya. Bir tane vurmuşum onu bir tane. Aha.
Oo. Oy, son mermiye gitti var ya.
Tam da aynen.
Hatta attım ortalığı. Memati Baş. Pekka. Buradan e, Ahmet Çakar'a ve Rasim Öztekin'e meydan okuyorum. <laughs> Allah ne oluyor be? Nereden ses duydum.
Alttaki benim de. Alttaki benim.
Bak niye demiyorsun?
Aha. Sen mi kapı açacaksın?
Üstteki benim. Gitti bir tane.
Tamam. Ben de camdan atlayayım.
La oğlum. Yani bloklaya durma. Yararım seni ha. Oğlum hep yarısı şamarı. <laughs> Ha kap kapı açıldı.
Aha. Ben ha burada gölgesini gördüm sanki. Bakayım şu.
Aa girdi.
Ben de mi? Uf be. Bir, bir tane vurdum. Uzisi var.
Var ya on saat misketini izledim. Ne oldu lan? Keklik mi vurdular? Lay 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 lay. Kanatım. Neyse o.
Ay. Kör oldum he.
Ananı bombayı at ya ağzına.
Oğlum nerede? Bu bir.
Altta diğeri galiba.
Ah.
Aynen diğeri altta.
Ve öldüm.
En alt katta. Aa, hemen şeyde. Şeyin altında.
Uuu. Evet, bu da kolaydı.
Easy bu arada.
O zaman oğlum bir şey diyeceğim.
De.
Bu video da bitti. <laughs>